Çok sürpriz bazı yeni kitaplarımız da çıkacak. Hmm, enteresan bir soru. Renkli şeyler çok ilgimi çeker mesela. Ben dünyanın en mutlu insanıyım. Tatil yapmadan duramam. Sinirleriniz alınmış gibi. <laughs> D and R'ın yazar sohbetlerinde bu haftaki konuk benim. E, sosyal medyadan bana iletmiş olduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım şimdi. Ve kavanoza elimi uzatıyorum. Bakalım ilk soru neymiş? İdolünüz var mı? Hmm, enteresan bir soru. Çok sorulmayan sorulardan bir tanesi bu. Ee, benim idolüm, yani çocukluk kahramanım Pembe Panter'di. <laughs> Benim idolüm diyebilirim gerçekten. Pembe Panter öyle bir karakterdi ki ne kadar zor durumda da kalsa bir şekilde o zor durumdaki olaylardan kendi pozitif bakış açısıyla çıkan, gerçekten benim kahramanım olan bir idolümdü. Hatta şu anlamda da benim idolüm. Pembe Panter'i izlerken şöyle bir söz vermiştim kendime. Ya çok güzel bir çizgi film. Ben de büyüdüğümde böyle Pembe Panter gibi hem çocukların beğeneceği hem de büyüklerin izleyebileceği bir çizgi film karakteri oluşturabilir miyim diye bir düşünceyi doğuran karakterdir Pembe Panter. O yüzden benim aslında e, idolüm Pembe Panter diyebilirim. Şimdi diğer soruya geçelim. Fırıldak ailesi mi yoksa Kral Şakir mi? Her ikisi de diye bir seçenek yok. Hmm. <laughs> Ya benim için e, bence ilk etapta e, Kral Şakir geliyor. E, tabii ki Fırıldak ailesini de çok seviyorum ama zaten e, kategori olarak farklılar. Yani e, Kral Şakir altı on bir hedef yaş kitlesine yönelik bir e, çizgi film. Ama diğeri Fırıldak ailesi, biz hatta e, şu anda e, YouTube'da görebilirsiniz. Yani Fırıldak ailesi yanında artı on beş yazar. O yetişkinler için yapılmış bir e, çizgi film. Her ikisinde tabii ki ayrı bir değeri var benim için ama hani ikisini yan yana koyduğumuzda gerçekten Kral Şakir'in bu markalaşma süreci Mayıs iki bin on altıdan beri geldiği nokta ki şu anda dünyaya açıldı. Yani dünyada şu anda mesela son filmimiz yüz elli ülkede yayınlanıyor. Fil Necati Japonca konuşuyor, Fil Necati İspanyolca konuşuyor. Ya bu beni çok mutlu eden bir şey gerçekten. O yüzden o markalaşma sürecinde, dünyaya açılıp o yöndeki markalaşma sürecinde beni çok mutlu eden bir karakter. O açıdan Kral Şakir diyorum. Evet, diğer soruya geçiyorum. Bayağı uzun bir soru galiba. Oğlum Mikrop Avcıları Cumburlop'u izledi ve çok beğendi. Çocukların filmlerinizi bu kadar sevmesini nasıl başarıyorsunuz? E bence sadece çocuklar da çok beğenmiyorlar. Şu anda da bu Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumburlop filmimiz sinemalara girdiğinde ben yine böyle bir e, kamuoyu yoklaması yaparım. Böyle sinemalara do- dolaşırım. Hep gördüğüm şu, e, hep aynı şeyi söylüyorlar. Ya genelde aile, e, aileler çocuklarını bırakırlar ve kendileri A V M'lerde e, dolaşırlar ama sizin filmde öyle olmuyor. Birlikte giriyorlar, birlikte eğleniyorlar diyorlar. Yani aslında anne babaları da bu filmlerimizden çok zevk alıyor.
E, bu e, gerçekten bize nasip oldu. Mesela e, bu Pixar'ın e, ilk kurulduğu dönemde e, işte Steve Jobs'la yapılan toplantılarda falan hep bir karar almışlar. Demişler ki bizim filmlerimiz sinemaya girdiğinde e, sadece çocuklara yönelik olmayacak. Biz yetişkinleri de sinemaya çekmek istiyoruz e, demişler. Gerçekten e, Kral Şakir'in etkisi de bu yönde oldu. E, Bunu çok daha değerli buluyorum. Çünkü yetişkinlerin, anne babaların, ebeveynlerin çocuklarıyla eğlenebileceği içeriklerin az olduğunu düşünüyorum. Mesela bir tiyatroya gidiyorlar. Belki orada ofluyor pufluyor. Üf, bu çocukça şeyler bir an önce bilse, çocukça kısmını hani bilerek söylüyorum. Çünkü bazen çocukların zekasını küçümseyen, çoğunlukla da küçümseyen işler yapılıyor. İşte ya çocuktur, böyle birkaç lay lay lom yapalım, çocuk nasıl eğlenir diye. Halbuki çocuklar o kadar zeki ki her yeni nesil bir öncekinden daha zeki doğuyor. Yani bu tür kolaycılıklara başvurdukları takdirde de zaten sürdürülebilir bir şey yapamıyorlar ve bir şekilde de çocukların da ilgisini çekemiyorlar. Halbuki gerçekten çocukların zekasına hitap eden bir iş yaptığınızda bunu hem çocuklar izliyorlar hem de büyükler çocuklarıyla birlikte izleyebiliyorlar. Kral Şakir tam da bu noktada bu ihtiyaca cevap veren bir karakter. Niçin çok seviyorlar? Çünkü işin içinde çok güzel bir gerçekten mizah var ve çok bizden karakterler. Yani bu Kral Şakir'i izlerken eski Türk filmlerindeki o gerçekten sıcaklığı hissedebilirsiniz. Nedir o sıcaklık? Yani her şeyin başında aslında sevgi geliyor. Bence bir yani bizim Türk toplumunda ki şefkat duygusu, o, o sevgi anlayışı hala bizim köklerimizde mevcut. Yani o tekrar ortaya çıkarıldığında, gerçek benliğimize döndüğümüzde biz bundan inanılmaz hoşlanıyoruz. Bence Kral Şakir'in sağladığı başarı da burada aslında kendini gösteriyor. Diğer açıdan karakterlerin çok iyi altının çizildiğini düşünüyorum. Her karakter başlı başına gerçekten inanılmaz derecede tutarlı karakterler. Yani Fil Necati tutup da çok ciddi bir şey konuşamazsınız. Fil Necati komiktir, kaygısızdır ve olabildiğin bütün saçmalıkları yapabilir. Ama atıyorum Remzi daha oturaklıdır ama bir yandan da babası her türlü eğlenceye açıktır. Canan çok kitap okur. Bu anlamda kitap okumayı teşvik eder, entelektüel bir karakter, karakterimizdir. Kral Şakir maceracıdır. Aslında Türk toplumunda şu anda modern Türk çocuğunu temsil eden karakterlerin ve onların ebeveynlerin hepsi bu dizinin içerisinde mevcut. O yüzden özdeşleşiyorlar yani insanlar ve bu anlamda da başarılı bir iş ortaya çıkıyor. Ama şunu görüyorum, aslında bizim yaptığımız dizilerin, dizilerdeki işlediğimiz konuların birçoğu aslında evrensel de konular. Yani yaptığımız sinema filmlerinden tutun da dizilere kadar. Mesela sinema filmlerini ele alalım. Oyun zamanında Kral Şakir çok ünlü bir YouTuber olmaya çalışıyor. Şimdi hangi çocuğun hayalinde yoktur ki böyle çok ünlü bir fenomen, bir YouTuber olayım diye. Ya bu mesela yurt dışında, dünyada da böyledir. İkinci filmimiz Korsanlar Diyarı'nda zaten korsanlar da çok evrensel bir konu.
E, sonraki yaptığımız şimdi Mikrop Avcıları e, Cumburlop filmimiz aslında baktığınızda e, hem pandemi ortamını anlatıyor ki bütün dünyayı etkileyen bir durum. İkinci yarısında da e, temiz deniz, temiz dünya sloganıyla denizlerin kirlenmesini anlatıyor. Bu da çok evrensel bir konu gerçekten. E, ve e, Kral Şakir filmlerini izleyenler genelde şunu bilirler, yani kitaplarını okuyanlar da. E, aslında işin içinde çok güzel bir eğlence vardır, çok güzel bir macera vardır ama e, gerçekten vermek istediğimiz bir e, mesaj da var. E, bu mesajı çok önemsiyoruz. Mesela son yaptığımız Geri Dönüşüm filminde de bu vardı. Bu şu anda yüz elli ülkede yayınlanan filmimiz dediğimiz. E, burada da sürdürülebilir bir dünyanın nasıl olması gerektiği, yani öyle bir dünyayı e, kazanabilmek için neler yapmamız gerektiğini anlatan, e, çevre konusuna değinen ve bu iklim değişikliğini anlatan e, çok önemli bir film. Bu bütün dünyanın sorunu, yani e, gerçekten bütün ülkelerin bence en önemli sorunlarından bir tanesi. Bunu çok güzel bir şekilde e, işliyoruz. Hazır bu soru e, sorulmuşken şunu da söylemek isterim. Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumburlop filminin bizim için gerçekten çok ayrı bir değeri var. Biz özellikle bu ortamda bu filmi aslında bir sosyal sorumluluk olarak tekrar sinemalara sokma gereğini duyduk. İlk galamızı Osmaniye'de yaptık. Yani ilk özel gösterimizi daha sinemalarda gösterilmeden önce orada iki bin beş yüzün üzerinde çadır kentlerden çocuklar geldiler ve Kral Şakir'i ilk, yani Mikrop Avcıları Cumburlop filmimizi ilk kez onlar izlediler. E, oradaki e, coşkuyu, mutluluğu görmek e, gerçekten e, bana nasip oldu. E, yani hep şunu düşünüyorum, gerçekten orada bir çocuğun yüzü gülebiliyorsa e, ben dünyanın en mutlu insanıyım diyorum. Sonradan işte Maraş, Adıyaman, Hatay, e, Gaziantep, hatta Gaziantep'te Nurda, İslahiye, e, Merkez, ondan sonra Malatya, yani olabilecek bütün depremden etkilenen e, bölgelerdeki şehirlerde e, çocuklarla buluştuk. E, Bu etkinlikleri Acun Ilıcalı ile birlikte gerçekleştirdik. E, Gerçekten Acun'la Hatay'a gittiğimizde o da, yani oradaki ben sonuçta çocuklarla hep aslında bunu yapıyorum. Yani ben deprem öncesinde de hep oradaydım. Hatta depremden bir ay önce Gaziantep'teydik. Yani biz zaten oralarda dolaşıyorduk. Yani ben o havayı hep soluyordum. Oradaki çocukların tepkilerini görebiliyordum. Mesela Acun da gittiğinde gerçekten çok etkilendi. Hatta önümüzdeki haftalarda ben diyor tekrar gideceğim diyor. Tekrar şey yapacağım diyor. Yani gerçekten orada o mutluluğu, yani çocuk çocukların yüzünü gül, güldürebilmenin verdiği mutluluğu yaşamak bence çok çok önemli bir duygu. Şimdi bu soruyu biraz uzun yanıtladım. Diğer sorulara geçiyorum. Bu işte başarılı olacağınızı ne zaman hissettiniz? Ben bunu çok küçük yaşta hissettim. Yani beş altı yaşlarındayken e, Pembe Panter'i izlerken işte kendime verdiğim söz, ben böyle bir çizgi film yapacağım dediğim noktada e, benim hayatımın bunun üzerine şekilleneceğini biliyordum. Çünkü sonradan işte Gırgır dergisi, e, işte çıkan mizah dergilerini çok yakından takip ediyorum.
Sürekli çizgi film izliyordum. Hayal dünyasında yapılan gerçekten önemli filmleri hiç kaçırmıyordum. Şunu biliyordum, benim yolum bu diyordum. Yani ben sonradan inşaat mühendisliğini kazandım, İTÜ İnşaatı bitirdim ama hep odak noktam ben çizeceğim, işte bu hayalimi gerçekleştireceğim üzerine kurulu bir dünyam vardı. O açıdan yani çok küçük yaşlarda ben bunu hissettim. Yani bazılarımız bunu hissetmeyebiliyor. Yani daha ileriki yaşlarında belki bunu hissedebiliyor ama ben benim çocuk yaşlarımda bu gerçekten e, şekillenmişti. Çizdiğiniz ilk karikatürü saklıyor musunuz? Çizdiğim ilk karikatürü şöyle, annem saklamış sağ olsun. Rahmetli babam gemilerde çalışıyordu. Bizim dönemimizde böyle çok fazla şey yoktu. Şu anda mesela kırtasiyeye girseniz bir süper kahramanın üzerinde işte çiziminin olduğu çok güzel defterler var mesela. O dönemde yurt dışından bana böyle defterler getiriyordu. Böyle kapağında süper kahramanlar var. Ben de içini böyle çizgi romanlar ya da mizah dergileri yapmakla bütün zamanımı geçiriyordum. Mesela o dönemde böyle kıkırdak diye, eller kıkırdak gülme çağrışımı yaptırmış bende. Öyle bir mizah dergisi hazırlamışım kendi kendine. Onun içerisinde bol bol karikatürler var. Hatta orada öğretmenlerimle dalga geçmişim. E, atıyorum sosyal olaylarla dalga geçmişim. Böyle çok güzel bir mizah dergisi yapmışım. Bunların hepsini annem şu anda e, e, saklamış ve evimde de e, duruyor. Hatta e, o süper kahraman olan e, defterlerin içini tamamen ben kendi süper kahramanlarımla doldurmuşum. İşte mesela Kartal diye bir e, Türk kahramanı yapmışım, böyle uçabiliyor falan. İşte ardından Şahin diye böyle bir kuş isimlerinden <laughs> gitmişim. Nedense bilmiyorum, çocuk aklımla. Ama şu anda iyi ki de saklamış. Baktığımda yani ben yaklaşık böyle on on yaşlarında falan bayağı ciddi şekilde çizgi romanlar yapmışım. Böyle kurgusal anlamda böyle karelemeleri, efektleri falan hani e, bayağı bir hikaye oluşturmuşum. E, o anlamda bunu değerli buluyorum. Eğer böyle çizen arkadaşlarımız varsa e, gerçekten anne babaları ya da kendileri e, gerçekten eserlerini saklasınlar. Çünkü ileride e, çok güzel bir anı oluşturabiliyor. Bakalım diğer sorumuz neymiş? Karakterlerin adını neye göre koyuyorsunuz? Kral Şakir karakterlerinin e, isimleri, adları e, genelde e, biraz böyle ters köşe isimler. Yani şu anlamda şimdi e, yeni nesil çizgi filmlere baktığımızda hani şu anda Türkiye'de e, yeni doğan bebeklere e, ne isimler veriliyor? E, aslında e, daha böyle e, hani tırnak içinde çağdaş diyebileceğimiz bazı isimler koymaya çalışıyor. İşte daha modern bir isim olsun, şöyle olsun falan derken biz dedik ki ya bizim aslında geleneksel Türk isimlerimiz işte Şakir, Necati, Kadriye gibi, Remzi gibi böyle gerçekten hani geleneksel Türk isimlerimizi tekrar biz karakterlerimizi koyarsak nasıl bir tepki alırız diye aslında yola çıktık.
E, ve gerçekten de çok güzel oldu. Yani şimdi baktığımızda seneler önce bir çocuğun üzerinde böyle Kral Şakir yazan bir, e, bir Şakir yazan bir tişörtü giymesi herkesi şaşırtırdı. Ya bu nasıl ya Şakir, hani böyle bir e, sanki e, üzerinde taşı, taşımak istemeyeceği bir isim gibi duruyordu. Fakat e, şurası bir gerçek ki eğer o karakteri gerçekten güzel doldurursanız, mesela Kral Şakir nedir? Şu anda e, Türkiye'de yaşayan modern bir Türk çocuğunu temsil ediyor. İşte atıyorum yazılımdan da anlıyor, bilgisayarı çok iyi kullanabiliyor. İşte girişken bir e, Türk çocuğu. E, şimdi baktığımızda e, yani Şakir'in e, karakterine e, özenen, yani ona öykünen birçok e, Türk çocuğu var. Bu anlamda artık son geldiğimiz noktada mesela bir imza gününe katıldım. E, oradaki bir çocuk anne babasına şey diyormuş, ben büyüyünce işte çocuğum olursa adını Şakir koyacağım demiş. Artık o noktaya getirdik. Yani o Şakir e, kelimesinin, e, cümlesinin anlamı değişti aslında. Kelimenin anlamı e, değişti, ismin anlamı değişti. E, bu anlamda gerçekten e, gurur duyduğumuz bir e, çalışma oldu. En sevdiğiniz e, yemek nedir? E, ya bu çok ilginç. Benim benim yani bu bir yemek kategorisine mi giriyor bilmiyorum ama ben e, salata yemeği genelde çok severim. En sevdiğim şey de e, roka salatasıdır. Böyle limonlu ve zeytinyağlı, başka içine hiçbir şey karıştırılmayacak. Hatta rahmetli e, e, anneannem e, bizim evimizin e, bir bahçesinde e, roka yetiştirmişti. E, ben Karadeniz'e gidemediğim zamanlarda İzmir'deki evde. E, mesela her öğlen bana oradan topladığı rokalarla e, salata yapardı. Ona bayılıyorum. Bilmiyorum nereden geliyor bu ama çocukluğumdan beri e, bir de İzmir'de, Ege'de büyüdüğüm için hani bizde yeşillik alışkanlığı çok vardır. O açıdan e, çok severim. Böyle biraz da içinde tuzlu da olacak, hani güzel. Deniz tuzu olursa tercihimdir. Sizce Kral Şakir'in beğenilmesinin en önemli sebebi nedir? Bence dediğim gibi karakterler çok sevimli, Türk halkını çok güzel anlatıyor ve işin içinde çok güzel bir mizah var. Bu mizah sadece çocuklara değin bir mizah değil, yetişkinleri de yakalayan bir mizahtan bahsediyoruz. Çünkü bunu, bu, bu gerçekten önemli. Biz aslında ekip olarak da, yani kreatif ekip olarak da hep aslında bizim hoşlandığımız esprileri orada dile getirmeye çalışıyoruz. Öyle olunca biz eğleniyoruz. Siz eğlenince insanlar da eğleniyorlar. Hani bu bunu gerçekten önemsiyorum. Yani hani siz kendinizi iyi hissettiğiniz zaman, kendinize güvendiğiniz zaman hani derler ya, karşıdaki insan da size inanır, sizinle birlikte enerjisi yükselir diye. Aslında Kral Şakir'de yaptığımız şey bu ve bence başarısının sırrının da bu olduğunu düşünüyorum. Neden geri dönüşüm? Çünkü bence dünyanın en önemli problemlerinden bir tanesi şu anda yaşanan çevre felaketleri. Zaten şu anda yani hissediyorsunuzdur. Yani bir bakıyorsunuz yağmur yağıyor. Ertesi gün, hatta ertesi gün değil yani bir on beş dakika içerisinde güneş açıyor, yağmur yağıyor, kar oluyor, sel basıyor. Yani şu anda yaşanan doğal felaketler de çok artmaya başladı. Yani dünyanın bir numaralı problemi gerçekten bu.
O yüzden bu konudaki en önemli çalışmalar geri dönüşüm üzerine, hatta bir ilerisi ileri dönüşüm üzerine. Biz bunu ne kadar anlatabilirsek gerçekten bizim için o kadar önemli. Dediğim gibi Kral Şakir'in bir sosyal sorumluluk anlayışı var. Hep söylüyorum, bu Spider-Man'de büyük güç, büyük sorumluluk getirir denilen bir cümlesi var ya. Hani bizim yaptığımız aslında o. Gerçekten hem çocuklar üzerinde hem de ebeveynleri üzerinde büyük bir gücümüz var. O zaman çok da büyük bir sorumluluğumuz var diye hissediyoruz. Bu yüzden bu tür sosyal mesajlar vermeye devam edeceğiz ve sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde de yer almaya devam edeceğiz. Biraz önce mesela şeyi anlattım, yani biz deprem bölgelerine gittik, işte ilk oraları, yani oralarda çocuklara izlettirdik diye. Ben bunların sürdürülebilir olmasını istiyorum. Nasıl ki geri dönüşüm dünyanın sürdürülebilirliğiyle alakalı bir durumsa, biz de yaptığımız çalışmalarda gerçekten bunların dünya çocukları için, yani hem Türkiye'nin hem de dünya çocukları için önemini çok iyi kavradığımız için bunların gerçekten sürdürülebilir olması gerekiyor. Bunun için de gerçekten çalışmalarımızda mesela deprem zamanında yardımlar yapıldı, bağışlar yapıldı. Pat sonradan kesilsin istemiyoruz. Yani oradaki o insanların yalnız bırakılmasını istemiyoruz. Biz bununla ilgili mesela şöyle bir karar aldık Grafi iki bin olarak. Mesela TOÇEV'le anlaştık. Eğitim ve hem, hem eğitim hem de çocuk odaklı olduğu için sene boyunca bütün etkinliklerimizi yine o bölgelerde yapacağız ve bu anlamda çalışmalarımız hep devam edecek. Umarım bu hem birçok şirketin hem de işte yardım kuruluşlarının, S T K'ların en önemli amacı haline gelir. Çünkü amacımız bunların hep devam etmesi. Bu dünya çocuklara kalacak. O, o dünyanın daha da güzel olması için bence elimizden geleni yapmalıyız diyorum. Dünyanın en iyi karikatüristi kim? Tabii sizin dışınızda. Hmm. <laughs> Çok güzelmiş. E, teşekkür ederim öyle düşündüğünüz için. E, ben e, küçüklüğümde mesela işte Red Kit okurdum, şey yapardım. Bir tane Spirou diye bir karakterle tanıştım. E, çok o zamanlar e, bilinmiyordu. Bunun, e, bu çizerin e, Andre Franquin, e, bir de e, Gaston diye bir tiplemesi vardı. Ben ona e, gerçekten e, bayılıyordum. Yani sonradan e, yurt dışından kitaplarını getirttim. Böyle e, yani sürekli onun karikatürlerine bakarak böyle kendimden geçiyorum. Bana göre gerçekten çok çok başarılı bir karikatürist ama karikatür anlamında mesela Sempé'yi de çok beğenirim. O, o, o da mesela çok incelikli bir çizgisi vardır gerçekten. Mizah anlamında mesela Gary Larson'a bayılırım. Yani Amerikalı karikatürist. Yani müthiş absürt bir mizah anlayışı var. Ona güldüğüm kadar çok az şey gülmüşümdür. Yani o, o, o karikatürlerinde hissettiğim o mizah duygusu beni inanılmaz etkilemiştir.
Böylelikle tek bir isim veremedim. Çünkü o kadar çok var ki aslında. Yani Türklerden de var. Şimdi ben mesela Oğuz Aral'la başladım. İşte Semih Balcıoğlu'lar. Yani sadece e, gırgır mizahı değil, grafik mizah anlamında da mesela e, Yalçın Çetin vardır. Yani Türkiye'de aslında hani şu anda çok fazla tabii gençlerin bilmediği birçok aslında değerli sanatçımız var. İşte Engin Ergönültaş. E, yani o kadar değerli sanatçılarımız var ki burada hepsini saymaya kalksam gerçekten bir gün yetmez diye düşünüyorum. Sizi en çok ne sinirlendirir? Bunu çok merak ettim. Çünkü sinirleriniz alınmış gibi. <laughs> Ya doğru, ben İzmir'de büyüdüm ve genelde de hep güleçimdir böyle. Hatta İstanbul'a geldiğimde biraz daha bir değişime uğradım. Sanki İzmir'deki halimden sanki daha da az gülüyorum gibi hissediyorum şu anda ama genel olarak da güleçimdir. Sinirlerimin alınması şununla ala- alakalı bir şey. Yaklaşık böyle ortaokul, lisede de ben çok kitap okuyorum. Yani şu anda çocukların da Kral Şakir kitaplarını bu kadar okumalarını gerçekten çok önemsiyorum. Kitap okumak çok güzel bir şey. Yani şu anda da hayatımın her noktasında kitap okumak var. Mesela çalışma masamda böyle açık bir sürü kitaplar var. Bunların yanında çizgi romanlar da var böyle birçok. Mesela bir tanesine başlıyorum, biraz ilerliyorum. Sonra diğerine, yani o, o günkü moduma göre ha diyorum biraz da şunu devam etmem lazım diyorum. Böyle böyle bir bakıyorum yani ayda on on beş tane aslında kitap bitmiş oluyor ya da çizgi romanların hepsini bir şekilde bitirmiş oluyorum. Lise çağlarında okuduğum bazı kitaplar gerçekten şu anki farkındalığımın gelişmesi için bende çok etkili oldu. Şu anda da kişisel farkındalığımı geliştirecek birçok kitaba sahibim ve onları sürekli takip ediyorum. Biraz buna bağlıyorum. Yani hayata bakışım, hayatta iyi de var, kötü de var. Bunları olduğu gibi kabul edebilmek insana bu anlamda sanki sinirlerini alınmış gibi bir yani görüntü oluşturabiliyor. Çünkü belli ki hep bu yaşanacak. Yani hep bir felaket gelecek, ardından güzel günler gelecek, ardından tekrar acı olaylar yaşayacağız, tekrar mutlu olacağız. Bu, bu hayatın bence kaçınılmaz, kaçınılmaz kanunu mu diyeyim artık. Yani gerçekten bu kaçınılmaz. Yani bir değişim içerisindeyiz. Yani sürekli değişim içerisindeyiz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ben bunu kabul ettim. Yani yarın e, acı bir olay da yaşayabilirim. Ertesi gün tekrar güzel bir olay da yaşayabilirim. Bunu kabul etmek e, o e, sinirleri alınmış gibi bir e, durum ortaya çıkarıyor.
Yeni kitap çıkaracak mısınız? Kızım merakla bekliyor. Evet, Mayıs'ın ilk haftası yeni bir kitabımız daha geliyor. Hemen şeyi soracaksınız. Bu kitabın rengi ne ve ismi ne? Onu söyleyemiyorum. O ancak çıktığında bir e, sürpriz olarak sizlerle buluşacak. Bu arada sadece Mayıs'ta bir kitabımız çıkmayacak. Aslında Kral Şakir ile ilgili en son Eksik Parça Yayınları ile bir toplantı yaptık. Biz Kral Şakir kitaplarının çok çeşitlenmesini istiyoruz. Yani belki karakterlerin ayrı ayrı kitapları çıkabilir ve bu anlamda çok sürpriz bazı yeni kitaplarımız da çıkacak. Gerçekten kitap okumayı çok seviyorsunuz. Biz imza gününe gittiğimizde diyorsunuz ki ya daha imza kuyruğundayken bile yeni kitap ne zaman çıkacak diyorsunuz. Yani o kuyruk sırasında bile o kitabı okuyorsunuz, yeni çıkan kitabı. Demek ki gerçekten hep kitap talebiniz var. Biz bunu elimizden geldiğince çok çeşitlendirerek çoğaltmak istiyoruz. Şimdiki sorumuz, yarın tatil planı yapsanız ilk nereye giderdiniz? Ben çok böyle tatil konusunda bazı insanların şeyi vardır ya, ya işte tatil yapmadan duramam falan. Ben biraz böyle işimi çok sevdiğim için çok fazla e, tatil odaklı e, hareket etmiyorum. Yani bir yere gittiğimde çok acayip mutlu olacağım diye bir düşüncem yok. Çünkü zaten e, hani işimi oyuna çevirdim, böylelikle sonsuz bir tatile çıktım diyorum. E, hemen hemen benim için her an bir e, zaten e, tatil gibi geliyor. Ha tabii ki değişik yerler e, görmeyi çok, çok seviyorum ama şu anda ilk aklıma gelen isim ne neresi olsa dese mesela e, arkadaşlarımızla hatta biraz önce konuştuk. Mesela Samsun'a gitmek isterim. İlk aklıma gelen ne oldu? Hani genelde hep şey derler ya, işte Hawaii'ye gidelim bilmem ne yapalım. Halbuki e, ben şimdi bu kitaplar çıktığında e, o kadar çok Anadolu'yu e, dolaştım ki yani hani böyle doğu illerinde çok fazla hareket ettik. Yani dört beş senedir aslında ben Türkiye'yi dolaşıyorum. Ya şunun farkına vardım. Yani o kadar bilmediğimiz şey var ki yemek kültüründen tutun da e, hani zaten bu insan sevgisini bence dünyanın hiçbir yerinde e, göremiyoruz. Orada gittiğimizde insanların bizi karşılamaları, o konukseverliği, o şefkat duygularını ben dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Dünyada da çok birçok yer gezdim aslında. E, Gerçekten burada çok zengin e, gezebileceğimiz aslında kendi topraklarımızda çok güzel yerler var. O yüzden bunu çok önemsiyorum. İlk aklıma gelen yer yine Türkiye oluyor. Yani kaçabileceğim bir yer yok yani. Hani böyle gideyim de ben ya oraya gittiğimde evet ya çok mutlu olacağım diye diyebileceğim bir şey yok. O anlamda hani şunu biliyorum ki içsel mutluluğum zaten bu anlamda bana oldukça yeterli. Bir karakter ortaya çıkarırken nelerden ilham alırsınız? Aslında her şeyden ilham alıyorum. Yani e, bu karikatüristlik, e, çizerlik e, en önemli e, kısmı aslında e, gözlem yeteneği. E, şu anda bu çekim odasına girdiğimde bile hemen gözüm böyle işte o aletlere bakıyor. Şey, yani sürekli gözlemliyorsunuz, insanların insanlara bakıyorsunuz. Şöyle bir yanım var. Bir yere girdiğimde e, renkli şeyler çok ilgimi çeker mesela. Yani duvarında bir atıyorum poster asılıysa, bir çizgi e, çizgiye dair bir kitap varsa e, o beni gerçekten e, çok etkiler. Ama e, şu da var, e, ilhamın, ilhamı destekleyecek en önemli şey aslında sizin araştırmanız ve geliştirmeniz, yani kültürel anlamda e, birikiminizi arttırmanız. E, bu anlamda çok kitap okuduğum için, çok fazla Görsel kitapları da çok karıştırıyorum. Çok fazla bu anlamda film de izliyorum. Bunların hepsi beni besliyor. Mesela Türkiye'de çıkan hemen hemen bütün çizgi romanları ben aslında okuyorum. O anlamda ya bol bol kendinizi beslemelisiniz. Bu güzel sorular beni gerçekten çok mutlu etti. Bunlara olabildiğince güzel cevaplar vermeye çalıştım. Yakında yeni kitaplarımız çıkacak, yeni filmlerimiz çıkacak. Mesela yeni filmleri de merak ediyorsanız şu anda Kral Şakir'in yeni bir sinema filminin daha hazırlığı içerisindeyiz. Yaklaşık üç dört aydır o filmin çalışmaları sürüyor. Ama bir tane de live action türünde, yani Kral Şakir karakterleriyle gerçek oyuncuların bir araya geldiği bir film projemiz de var. Bunu da böyle dünya çapında güzel bir film olarak tasarlıyoruz. Kitaplarıma aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Umarım birlikte çok güzel kitaplar okuyacağımız çok güzel bir dünyayı hep birlikte oluştururuz.